Değil mi? Neredeyiz kardeşim? Ayhan abinin olduğu yerde gülmemek mümkün değil. Değil mi? Neredeyiz kardeşim? Ayhan abinin olduğu yerde gülmemek mümkün değil.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'dan özel bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzdan özel bir video görüntünü sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.